İki yüzlü kebap aslında bizim unutulmuş bir kebabımız. Çok eski zamanlarda yapılan. Bir tarafı bonfile et, bir tarafı Adana kebap. İkisinin böyle birleşmesiyle eti, bonfile eti iyice dövdük, iyice açtık. Adana kebabın üzerine sardık böyle. Her iki lezzetin birleşmesinden ortaya çıkan güzel bir kebap çeşidi oldu. Değişik bir kebap. Tat olarak da inanılmaz farklı bir lezzet kattı. İnsanlar talebi yaptığımız kebabı gerçekten sevdi. Bizler de şimdi talebe yetişmeye çalışıyoruz. Günde şu anda 80 ile 100 porsiyon arası iki yüzlü kebabımız satılıyor. Adana kebap zaten bizim ana kalemimiz. Adana kebap maşallah iyi gidiyor ama iki yüzlü kebap da Adana kebabının böyle tahtını zorlayacak gibi duruyor. Şehir dışından gelen misafirler iki yüzlü kebabı da talep ediyor. Bizler de şaşırıyoruz. Çünkü farklı lezzet, onlar da farklı lezzet arıyorlar. Baya baya güzel diyor ya. Özellikle şehir dışı takipçilerimiz bunu çok sevdi diyebilirim. Ünü de sınırları aştı gerçekten.